Orada değişik değişik içecekler var. Bu ne lan? Portakal suyu gibi. Alkol yapmış adamlar. Değişik değişik şeyler var. Vodkalar var. Viskiler var. Şaraplar var burada da. İçki, alkol biraz ucuz gibi ya. Bizim oradan da. Bizim oradan alkol malkol ucuz biraz. Öteki şeyler pahalı. Oo, Absolut on beş dolar. Nice. Neymiş la? Hediyesi de var. altı yedi dolar. Pahalı ya. Alınmaz. Burada da Haribo'lar var. Çikolatalar var. Da pahalı ya. iki dolar, üç dolar. Bunlar ne böyle ya? Vallahi ben bu ülkeyi anlamadım. Aa, bayram şekerleri var. Tanıdık yok. Bizim ülkeleri yok burada. Kolombiya, Molombiya var. bir dolar, iki dolar, üç dolar. Değişiyor. Bunlar neymiş? Vallahi hiç hoşuma gitmedi bunlar da. Aa, penguen. Bu ne lan? Pengunis. bir dolar. Of of, yalandan çekiyoruz işte arkadaşlar. Çok da şey yapmayın ya. Formalite icabı çekiyoruz işte. Ha, lavaşlar var burada. Bizim İlhan abi anlar iyisini kötüsünü. Ona bir atayım da baksın. Durum böyle işte arkadaşlar ya. İzleyin işte ya. Bir şeyler yapın yalandan bir yorum yorum. Like mike işte. üç beş gün bir hafta idare edin. Ondan sonra zaten izlemeseniz de olur. Bir şey de atmayacağım zaten. Burada da konserveler var. Konserveler biraz uygun olur diye geldim ama yani bunlar da pek böyle uygun değil ya. iki dolar, üç dolar. Pahalı. Olmadı. Hiç beklediğim gibi çıkmadı bu ülke ya. Çok pahalı çıktı ya. İsminde cisminde meymenet yok. Şu pahalılığa bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Yok abi yok, buradan bir şey alınmaz da yenilmez de. Şampuan havalimanında attılar da bir şampuan alayım dedim de. Bu sefer küçüklerinden alacağım ya. Çok büyük olunca atıyorlar ya. En küçüğü yüz seksen milim, onu da atarlar. Ne yapmak lazım? Daha küçüğü. Ha bunlar da bayağı pahalı ya. dört dolar, beş dolar, yedi dolar. Şu yüz seksen milim. Bunu da atarlar beş dolar. iki yüz lira. En küçüğü yüz seksen milim diyor da. Bunu atacaklar uçakta. Nasıl yapsak bilmiyorum ya. Nasıl yapsak, nasıl yapsak, nasıl yapsak. yüz seksen milim. Şunu alalım gitsin ya. Şampiyon. Aldık gitti. Başka ne işimize yarar? Ne alabiliriz? Güneş kremleri var. Jöleler var. Jöleyi de attılar benim. Her uçtuğumuzda, her ülke değiştirdiğimizde bir şeyler atıyorlar. iki dolar, yetmiş T L. Aldık. Evet, şimdi El Salvador'un başkenti San Salvador'dayız. Market fiyatlarını göstereyim dedim de. Ee, banana, muz. Muzun fiyatı otuz sent. otuz sent. Pırasalar var, marullar var. Mandalina bir buçuk dolar, elli T L. Pahalı ya, çok pahalı burası. Soğan seksen beş sent. Patates bir otuz. Ee, şöyle şeyler var. Havuç var, biber var, salatalık, her şey var. Hemen hemen bizde ne varsa bunlarda da var. Ya birkaç tane şey var. Ee, değişik meyve sebze var. Şu mesela neyse. Bunu bilmiyoruz. Fiyatlar böyle arkadaşlar.
Bisküvi reyonu. Şunlar diyet yapanlar için de. Onlar bize gitmez. Tatsız tutsuz. Oreo'lar var. Tanıdık bizim. Ee, Oreo. iki nokta elli dolar. Şunlar bir dolar. Aslında şunu bayağı var içinde. Şundan bir tane alsak bayağı gider bize de. Aynen. Bir tane alalım ya. Pardon, pardon. Durum böyle. Şöyle kuru yemiş bölümü. Cevizler var. Şu cevize benzer bir şey de. Pecane Libra. Neyse ismi. Tam bilmiyorum. Kuru üzüm var. Aa, bizim orijinal ceviz. Çekirdeğin içi var. Kaju var. Badem var. Her şey var. Fiyatlar da böyle. Her şey var. Ne ararsan var. Da pahalı ya. Aşırı pahalı. iki dolar, üç dolar, beş dolar. Acayip acayip şeyler var. Hmm. Elma bir nokta otuz dolar. elli altmış T L kilosu. Vallahi aşırı aşırı pahalı ya biz. Buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum vallahi. dört beş gün duracağız ama şöyle bir sepet yapmış işte, elma, armut, kivi mivi koymuş. yedi dolar. Şu çilek altı dolar. Üzümler var burada. üç dolara. Böyle işte. Aa, bir de size son kez bir güzellik yapayım. Peynir, zeytin, cartçut reyonunu da çekeyim size. Kahvaltılık. Danilo, manilo. Aa, burada yoğurtlar var. Çilekli, milekli. Natürel doğal yoğurt var. Süt yoğurdu, çilekli yoğurt var. Var, bayağı bir şeyler var. Şöyle fiyatları da otuz sekiz sent. Büyükler üç seksen dolar. Yani Değişik değişik peynirler var. Tost ekmeğine kaşar peynirleri var. Şöyle sandviç ekmeği alsak aslında bunları şey yaparız da. Uğraşabilir miyiz bilmiyorum ya. Neyse. Fiyatlar böyle işte. Arkadaşlar altı dolar, beş dolar, dört dolar. Pahalı yani. Şöyle tulum peyniri var. Bizim oranın. altı altı dolar yirmi dokuz sent. Ha, tereyağı var. Nasıl çıkacak bilmiyorum. Alacağım, alacağım da. Korkuyorum vallahi. Neyse. Ha, market şeyleri böyle işte arkadaşlar ha. Al, çok istediğiniz market videosu gelsin diye al yaptık size market videosu. İzleyin.